S'il vous plaît.
Sağ ol kızım.
Aa! Ay bu ne böyle pamuk gibi.
Güzel kız. Tam benim dişime göre vallahi.
Nene bakıyorum sende de böyle bir Fransız hayranlığı oluştu ya.
Gelin lafını bil de konuş.
Vallahi onu bilmiyorum da insan bundan 50 tane yese doymaz be. Bu ne böyle?
50 mi? <laughs> Biz kafe yanında sadece bir tane yiyoruz ve kahvaltı oluyor. Biz Fransızlar hep böyle yapıyoruz. <laughs> Oh là là.
Aa. Ay sen Fransız mıydın? Ay ben hiç bilmiyordum.
Oui, bien sûr. Ne sanıyordun ki?
Kafa gitti vallahi. Saçmalıyor.
Evlerden ırak yavrum.
Neyse ben kalkayım artık. Hadi kız.
Sen git. Ben biraz daha kalacağım. Nurcan'la sohbet edeceğiz.
Aa, Hadi
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle Perihan.
Çok sevindim.
Bana bak. Çok üstüne gitme.
Yok yok, çok üstüne gitmeyeceğim. Nurcan Hanım.
Oui.
Siz Paris'in neresindensiniz? Hangi şehrinden?
Notre Dame.
Aa! Notre Dame'ın kambırı vardı dizi. Hatırladınız mı? Oradan mısın?
Oui.
Ha.
Aa, Quasimodo muydu neydi? Hani öyle bir şey vardı böyle çanları çalıyordu.
Kız ayak uydurmayın siz de şuna.
Kızım.
Oui.
Nurcan. Sen iyi misin?
Oui.
Bak iyi değilsen söyle doktora falan gidelim.
Ah non, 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 non. Je suis bien. Je suis très bien. Magnifique. Siz şimdi burada bekleyin. Ben hemen geliyorum. Oh là là. Oh mon Dieu. Un chien tout mignon. Oh, oh, come on, come on, come on, come on. Bu ne tatlı şergi köpek böyle. Ay. Bon, bon, bon. Ay, bon, bon, bon. Oy, oh, oh, oh. Bunun cinsi ne? Rottweiler mı?
Ha, ha, ha.
Bon, bon, bon. Ay, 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 ay.
Oy lay lay, oy lay lay. Kızım Sevda, Mustafa Ali'ye haber verelim. Bu iyi değil. Bu gelinin aklı akıl değil.
Aa, yok yok anne. Vallahi şimdi söylersek yüreğine iner ya.
Ama anne bize de eğlence çıktı işte. Ne olacak be?
Kızım ne eğlencesi? Aklı akmış bunun. Akıl dediğin şey su gibidir. Aktı mı gelmez bir daha yerine.
Ha bak nenem doğru söyledin. Aklı akmış bunun. Geri gelmez bir daha.
Her şey senin başının altından çıkıyor zaten.
Meryem düz dur.